Alper. Şut şansı vuruş kaleci. Kendi gidiyor Kadir, şut şansı. Müthiş bir atak devam ediyor bu arada. Karşı karşıya vuruş dışarı aldı biraz. Gökhan ortaya doğru oynadı. Şut şansı vuruş. Müthiş çıkardı kaleci. Gökhan İnler. Güzel bir atak geliştirdi bu Vakıfbank. Vuruş geldi, yanalarda kaldı. Şimdi korner kullanıldı. Ters bir sert bir kola vuruş geldi. Gol! İçeri doğru top. Şut şansı müthiş çıkardı Hakan. Bir de bu arada defanstan. Şimdi kontratak şansı. Cihan sol ayak vuruş kaleci Bekir. Kadir Okun. Kadir paslaşarak kullandı Mustafa. Sağ kanada boşluk var Bekir. Gökhan Ünler sevdi toplar bu arada. Gökhan sol ayak. Gökhan ve gol! Gökhan göğüs kontrol aldı önüne. Gökhan şut şansı öyle kendine Gökhan. Gökhan indi sol çizgiye Hakan. Vuruş geldi dışarıya. Yanında Kadir var. Bir anlık bir hata bu arada derken birebir pozisyon şimdi. Oyun devam etti. Sarı kart gösterildi bu arada. Vuruş, kafa vuruşu. Son anda kaleci. Gökhan Ünler ileride Halil bomboş. Şimdi Halil'e doğru top. Kafa vuruşu. Direkten dönüyor ikinci pozisyon. Gökhan Ünler verdi pasını. Açıyı kaybetti burada Halil. Dönüp vurdu dışarıya. Vakıfbank'ta Cihan aldı gidiyor. Cihan. Cihan şut şansı. Cihan vurdu. Dokunamadı orada Kadir. Gökhan Ünler iki kişi var karşısında. Gökhan. Gökhan şutunu çekti. Kaleci Hakan. Alper'den önce de topu kazanan Ramazan. Ramazan tekrar şutunu çekti. Ramazan müthiş kurtarış. Bu arada derken Cihan. Cihan içeri doğru pası verdi. Boşta kaldı vuruş ve gol! Müdahale de bu arada Halil'den geldi. Gökhan Ünder ver pasını Halil'e. Halil. Gökhan tekrar Gökhan. Tekti top. Oyunda müdahale penaltı. Doğrudan penaltıya gitti Serdar Uygar. Ver pasını Halil'e. Halil. Gökhan tekrar Gökhan. Tekti top. Oyunda müdahale geliyor. Gökhan. Gökhan ve gol!